Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, 9. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela fecir zamanı tuluğa kadar evveli bahar zamanına, hem insanın rahm-ı madere düştüğü avanına, hem semavat ve arzın 6 gün hılkatından birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder.
Fecir zamanı bize neyi hatırlatıyor Gül dedem?
Oo, neyi hatırlatmıyor ki? Fecir zamanı baharın evvelini, yani ilkbaharın ilk gününü hatırlatır. İmsak girdi mi sabah namazının vakti giriyor. Güneş doğunca da namaz vakti bitiyor. Yani geceden henüz tam çıkmadık, gündüze bir adım attık fecirde. Ama henüz karanlık halidir. Yavaş yavaş gündüz galip gelmeye başlıyor. Sonra güneş doğuyor. İşte o ara evveli bahar zamanını gösteriyor yiğidim. Kıştan bahara geçiyoruz ama henüz kış hakim. Evveli bahar henüz soğuk devam ediyor. Ama önümüz bahar inşallah. Yavaş yavaş yaza doğru gidiyoruz.
İmsak vakti girince sabah namazımızı kılabilir miyiz Gül dedem?
Elbette kılarsın yiğidim ya. Bakın anlatayım. Evet, sabah namazının vakti imsakla başlar. Güneşin doğuşuyla biter. Burada anlaştık. İmsak vakti girer girmez sabah namazı kılınabilir. İlla da bir müddet geçmesi şart değil. İmsak vakti girince başlar saniye dönmeye. Yani gece ve gündüz. Önce senenin bahar mevsimine, ilkbaharın başına uğrar. İnsan henüz yoktur. İmsak girdi mi insan anne rahmine düşer. Fecir zamanına girmiş olur insan. Güneş doğarken yavaş yavaş o da doğacak. Bahar geldi mi o da dünyaya gelecek. Yani anne rahmine düşüş fecir oluyor yiğitlerim. Doğuş güneşin doğması oluyor. Fecir zamanı anne rahmine düşmemizle dünyaya doğmamız arasındaki vakti hatırlatıyor. Demek fecir zamanı anne karnına düşmemizle dünyaya doğmamız arasındaki vakti hatırlatıyor. Güneş doğuyor, biz de doğuyoruz. O ara bahar da gelmiş oluyor. Güneşin doğumuyla gözler ışığa açılır, renkler ortaya çıkar, gündelik hayat başlar.
Fecir zamanı semavat ve arzın 6 gün hilkatinden birinci gününe nasıl benziyor Gül dedem?
Göklerin ve yerin yaratılışındaki 6 devrenin birinci günü fecir vakti gibidir yiğidim. Allah'ın kainatta yarattığı ilk an.
Bir ışık parlıyor, fecir doğuyor, sabah namazının vakti Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratıldığı ilk anını bize hatırlatıyor. Sabah namazı mevsimlerin ilkbaharı, insanın ömründen anne karnındaki dönemini hatırlatır. Kainatın ömründen de birinci gününe işaret ediyor. İlkbaharda Allah'ın bize ettiği ihsanları ortada. Anne karnında bize ettiği ikramlar ortada. Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılmasıyla kainata yapılan ikramlar ortada. Bütün bunlar Allah'ın Celle Celaluhu kainatta tecelli eden isimlerini ve sıfatlarını hatırlatıyor. Kış vardı, Allah kışı götürdü, baharı getirdi. Biz hiç yoktuk, Allah hayatımızın ilk basamağını yarattı. 9 ay sonra bizi dünyaya gönderdi. Kainat hiç yoktu, Nur Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ile bir adım attı kainat. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evvelu ma halakallahu nuri. Allah'ın ilk yarattığı benim nurumdur buyuruyor. Allah külli ikramlarına karşı sabah namazını kılmamızla teşekkür etmemizi istiyor. İşte sabah namazı bütün bunları hatırlatıyor yiğidim.
Sabah namazı vaktinde ne gibi olaylar oluyor Gül dedem?
Oo, neler olmuyor ki yiğidim. Bakın anlatayım. Her namaz vakti bir inkılap başıdır. Ne demek inkılap başı? Yani büyük bir değişimin başıdır. Kıştan yaza geçiş bir inkılaptır. Geceden gündüze geçiş bir inkılaptır. Yokluktan varlığa geçiş bir inkılaptır. Ana rahmine düşüş bir inkılaptır. Bütün bu inkılapların başı fecir zamanı oluyor. Yani imsak vakti oluyor. Bitişi de güneşin doğuşu oluyor. Sabah namazı bunları bize hatırlatıyor. Diğerlerini unutsak bile kendimizi sabah namazı hatırlayalım hiç olmazsa. Fecir zamanı ben ana rahmine düştüm. Yani hepimiz. 9 ay Allah beni orada büyüttü, besledi. Organlarımı yarattı. Aralarındaki ilgiyi kurdu. Bana ömür verdi. 9. ayda dünyaya gelecek hale geldim. Ne büyük lütuf bunlar. Elhamdülillah o karanlıkta o güzel duyguları, o güzel organları, bize olan o ihsan ve ikramları iyi hatırlayalım diye güneş doğmadan namazımızı kılmamızı emretti yiğitlerim. Güneş doğduktan sonra namaz kılsaydık o halin hikmetini anlayamazdık. Anne karnındaki çocuğa Orada gözünü tak gel, dünyada göz takmıyorlar insana. Ayakların al gel, dünyada takacak ayak yok. Hepsini orada takacaksın diyebilsek, anneden dünyaya gelen çocuğa ne takarsanız takın, anne karnında takılanların yerini tutmaz. Çünkü hepsi orijinaldir. Her organın orijinali orada takılıyor yiğidim. Onun için güneş doğmadan kılınan bir namazın yerini güneş doğduktan sonra kaza edilen bir namaz tutamaz. Oldu mu? Evet, Allah'ın ikram ve ihsanı ile onu kabul eder. Üzerimizdeki borcu kaldırır Allah. Ama güneş doğmadan önce kılınan namazın yerini asla tutamaz. Evet, Allah ikram ve ihsan ile onu kabul eder. Üzerimizdeki borcu kaldırır ama güneş doğmadan önce kılınan namazın yerini asla tutamaz. Çünkü o orijinaldir. Mesela namaz kabirde nur olacak. Sıratta burak olacak. Her ibadet ahirette ayrı bir şekil alacak. Doğduktan sonra takmak yok. Anne karnındaki organlarımızı takarken Allah bize sormamış. İyi ki sormamış ve bize bırakmamış. Dünyada ibadetlerle, günahlardan sakınmakla, iman ile ruhumuza güzellikleri takmayı bize bırakmış. Dünya karnından kabir berzahına doğuşumuzdan sonra eksik bıraktıklarımızın telafisi yok yiğitlerim. Onun için doğmadan organlarımızı tam takarak gidelim inşallah. Bunlardan birisi 5 vakit namazdır yiğidim. Sabah namazı hem anne karnını, hem ilkbaharı, hem Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılma anını hatırlatıyor. Allah'ın ihsan ettiği bütün nimetlere külli anlamda toptan bir teşekkür etmemizi ihtar ediyor. Namazını kılmayan bir insan bütün bu nimetlere şükrünü eda etmemiş olur. Allah Celle Celaluhu namazlarımızı vaktinde ve kamil manada kılmamızı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.